Etv Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar değerli izleyiciler, gelişmelerle karşınızdayız. Manisa Kalıp ve Makine İmalatçıları çeşitli ülkelerden 8 büyük beyaz eşya üreticisinin satın alma sorumlularını Manisa'ya getirdi. Anemon Otel'de düzenlenen Manisa Kalıp ve Makine İmalatçıları Derneği ile Uluslararası Beyaz Eşya Yan Sanayi Zirvesi'ne katılan firma yetkilileri Manisalı firmalarla ikili iş görüşmeleri yaptı.
Bir işletme.
Abi diyor, bu iş gelişecek mi burada? Ne diyorsun?
Umarım 17 yıllık.
Manisa Valisi Erdoğan Bektaş, Manisa Kalıp ve Makine İmalatçıları Birliği tarafından ikincisi düzenlenen Manisa Kalıp ve Makine İmalatçılarıyla Uluslararası Beyaz Eşya Yan Sanayi Zirvesi'ne katıldı. Anemon Otel'de düzenlenen zirveye Vali Erdoğan Bektaş'ın yanı sıra Vali Yardımcısı Yakup Tat, Celal Bayar Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Enver Atik, MAKİM Başkanı Abdurrahim Arslan, yurt dışından gelen beyaz eşya üretici firma yetkilileriyle yerli kalıp üreticisi firma yetkilileri katıldı.
Diğer ESM Kalıp. Siz ne yapıyorsunuz? Bunlar mı yapıyorsunuz?
Programda konuşan MAKİM Başkanı Abdurrahim Arslan şunları söyledi.
Bu organizasyonlarla sanayicilerimiz yurt dışındaki büyük üreticilere kendilerini çok daha iyi tanıtabiliyor ve ihracat yapma imkanına kavuşabiliyorlar. Manisa Kalıp ve Makine İmalatçılar Derneği olarak gerek Manisa'daki tüm kalıpçılara ve gerekse üniversitemize hizmet verecek bir Ar-Ge merkezini Zafer Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle kuruyoruz.
Vali Erdoğan Bektaş da bir açıklamada bulundu.
Doğrusu Manisa'da bizim genç ve kapasiteli bir sanayimiz var. Ve Manisa sanayisi genç olmasından dolayı yüksek teknoloji karakteri de taşıyor. Makine kalıpçılığı konusuna özel önem veriyoruz. Genç ve güzel işletmelerimiz var.
Soma bölgesel ısıtma sistemini hem ticari alanlarda hem de konutlarda yaygınlaştırabilmek amacıyla Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı 50 kilometrelik boru hattı ve bina altı istasyonları ihalesinin yapılmasının ardından yüklenici firmaya yer teslimi yapıldı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne devrolan Soma bölgesel ısıtma sistemlerinin faal hale gelmesi için Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını hızlandırdı.
Geçtiğimiz ay içerisinde Büyükşehir Belediyesi tarafından ilçe sakinlerinin ısıtma sisteminden en iyi şekilde faydalanabilmesi amacıyla 50 kilometrelik boru hattı ve bina altı istasyonları ihalesinin yapılmasıyla birlikte çalışmalar farklı bir boyut kazandı. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Yılmaz Gençoğlu, yüklenici firma olan Olimpiyat Isı yetkililerini makamında konuk ederek projenin yer teslimini içeren tutanak protokolünü imzaladı. Protokol töreninde Soma Bölge Isıtma Sistemleri Genel Koordinatörü Halis Satılmış da yer aldı. 50 kilometrelik boru hattı ve bina altı istasyonları çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte sistemin daha verimli çalışacağını belirten Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Yılmaz Gençoğlu, Soma Bölgesel Isıtma Sisteminden ilerleyen günlerde Kırkağaç ilçesinde yaşayan vatandaşların da faydalanmasını istediklerini söyledi. Celal Bayar Üniversitesi Yükseköğrenim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Çevre Eski Bakanı Rıza Akçalı ve Yönetim Kurulu üyeleri Vali Erdoğan Bektaş'ı makamında ziyaret etti. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Yükseköğrenim Vakfı'nın 19 Ocak 1993 yılında kurulduğunu açıklayan Celal Bayar Üniversitesi Yükseköğrenim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Rıza Akçalı, vakfın amacının Manisa ilinde kurulmuş olan yükseköğrenim kurum ve kuruluşlarına yardımcı olmak ve onları desteklemek olduğunu söyledi. Vali Erdoğan Bektaş da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Yaptıkları işin yüce bir iş olduğunu belirten Vali Bektaş, çalışmalarında başarılar diledi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Celal Bayar Üniversitesi Yükseköğrenim Vakfı Başkanı Eski Bakan Rıza Akçalı ve İcra Kurulu heyetini makamında ağırladı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Celal Bayar Üniversitesi Yükseköğrenim Vakfı Başkanı Rıza Akçalı ve İcra Kurulu heyetini makamında konuk etti. Ziyarette Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Danışmanı Mimar Azmi Açıkdil de hazır bulundu. Başkan Ergün konuklarına Büyükşehir Belediyesi'nin ilçelerdeki yapılanması hakkında bilgiler verdi. Ulaşım konusunda ilçelerde gelişmelerin yaşandığını dile getiren Başkan Ergün, Büyükşehir Belediyesi'nin yeni satın aldığı araçlarının eski adıyla köy, yeni adıyla mahallelerden ilçelere ulaşımın sağlanacağını söyledi. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından üniversiteye yapılan yatırımlar nedeniyle Vakıf Heyeti Başkan Ergün'e teşekkür etti. Büyükşehir Belediyesi'nin üniversiteye yeni hizmetler yapacağını dile getiren Başkan Ergün, Yeni durakları koyuyoruz, ceplerini yapıyoruz. Şimdi bir de Menemen'le üniversite arasındaki köprü yaptığımız yolun ihalesine çıkıyoruz. O yol bulvar haline gelecek. Bunun yanı sıra bir de Muradiye'nin de 4 kilometrelik eski yolunu genişleterek tamamen asfaltlayacağız. Önümüzdeki 1-2 ay içerisinde tamamlayacağız inşallah diye konuştu. Yükseköğrenim Vakfı Başkanı Rıza Akçalı da kendilerini makamında ağırladığı için Başkan Ergün'e teşekkür ederek vakfın çalışmaları hakkında bilgiler verdi. CHP Yunus Emre İlçe Teşkilatı, CHP için uzun yıllar hizmet etmiş isimlerden geçtiğimiz seçimde de milletvekili aday adayı olan Avukat Mehmet Yeşilyurt'a düzenledikleri plaket töreniyle teşekkür etti. Cumhuriyet Halk Partisi Yunus Emre İlçe Teşkilatı, CHP için uzun yıllar hizmet etmiş isimlerden geçtiğimiz seçimde de milletvekili aday adayı olan Avukat Mehmet Yeşilyurt'a düzenledikleri plaket töreniyle teşekkür etti. Aynı zamanda Manisa'da ünlü bir avukat olan Mehmet Yeşilyurt'a plaketini Cumhuriyet Halk Partisi Yunus Emre İlçe Saymanı Selma Görüşken takdim etti. CHP ilçe binasında organize edilen plaket töreninde Mehmet Yeşilyurt'un ülke ve Manisa'nın faydasına hizmetlerinin daim olacağı vurgusu yapıldı.
Bugüne kadar Manisa'da ve Yunus Emre ilçesinde çalışmalarından dolayı değerli büyüğümüz, emektar Mehmet ağamızı onurlandırmak anlamında çalışmalarından dolayı bir plaket vermeyi uygun gördük arkadaşlarımızla birlikte.
Plaketle onurlandırılan Yeşilyurt duygusal anlar yaşadı.
Yaklaşık 45 yıla yakın bir süredir inandığım ve ülkem için en doğrusu olduğuna yürekten inandığım Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yaparak emek verdim.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Yeniköy Mahallesi'nde yapımı devam eden Kültür Merkezi ve Cemevi'nde incelemelerde bulundu. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ve Başkan Yardımcısı Süleyman Çoban, Yeniköy Mahallesi'nde yapımı devam eden Kültür Merkezi ve Cemevi'nde incelemelerde bulundu.
Biz oraya bir tane iki katlı dolap kendi Bütçemizden alır, şeyimizden alırız yani.
Başkan Çelik, Şehzadeler Belediyesi olarak Yeniköy Mahallesi'nde birçok hizmete imza attıklarını ifade etti.
Göreve geldiğimiz günden beri Yeniköy mahallemizde de hizmetlerimiz devam ediyor. Şu an içerisinde bulunduğumuz alan Yeniköy mahallemizde yaptığımız kültür merkezi ve cemevi olarak mahalle halkımıza hizmet edilecek olan bir bina. En kullanışlı nasıl olacaksa ona göre dizayn ettik. Şimdi dinlenme odaları, mutfağı ve toplantı odalarının bulunduğu, büyük salonun bulunduğu 200 metrekarelik bir alan tepeden tırnağa elden geçirildi ve çalışmalar bitmek üzere. Nasip olursa birkaç ay içerisinde halkımızın hizmetine sunulacak ve Yeniköy mahallemizde yaşayan Bektaşi kardeşlerimiz, vatandaşlarımız kendi etkinliklerini burada rahatlıkla yapabilecekler. Şehzadeler Belediyesi herkesin ve herkesin belediyesidir. Biz bütün mezheplere, bütün inanç gruplarına...
Manisa Büyükşehir Belediyesi Gölmarmara ilçesinde otobüs duraklarını yeniliyor değerli izleyiciler. Bu kapsamda Başöğretmen Sabri Bulut Caddesi, NATO Caddesi ve Kılcanlar Mahallesi'nde otobüs durakları yenilendi. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından ilçe merkezlerinde ve köyden mahalleye dönüşen yerleşim birimlerinde otobüs durakları yenileniyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi ekipleri Gölmarmara ilçesinde de çalışmalarını sürdürüyor. Başöğretmen Sabri Bulut Caddesi, Merkez Kayapınar Mahallesi, NATO Caddesi ve Kılcanlar Mahallesi'ndeki otobüs durakları yenilendi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün tarafından 2015 yılı içinde sözü verilen 630 durak hedefine yaklaşıldığı belirtilirken, durakların yaz aylarında güneşten, kış aylarında ise yağmur ve soğuklardan vatandaşları koruyacağı belirtildi. Bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Manisa Büyükşehir Belediyespor bu yıl dördüncü kez düzenlenecek olan Uluslararası Tevfik Lav Futbol Festivali'ne kapılarını açıyor. 2004 yılında geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybeden Manisa'nın önemli spor adamlarından Tevfik Lav'ın adı düzenlenen turnuvayla yaşatılıyor. Manisa Büyükşehir Belediyespor Yönetimi 2004 ve 2005 doğumlu sporcuların mücadele edeceği turnuvaya 17 takımı davet etti. Turnuvaya Süper Lig kulüplerinin altyapı ekiplerinin de katılacağını dile getiren Manisa Büyükşehir Belediyespor Altyapı Genel Koordinatörü İsmail Özer, Turnuvada Bursaspor, Göztepe, Turgutlu Spor, Seferihisar Belediyespor, Beşiktaş, Altay, Manisa Spor, Saruhanlı Belediyespor, Başkent Gücü Spor, Karşıyaka, Çamdibi Spor, Antalya, Altınordu, Akhisar Belediyespor, Pınar Gücü, Kula Gençlik Spor'un altyapı sporcularının katılacağını söyledi. Etv Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik değerli izleyiciler. Gelişmelerle yeniden karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.